Merhaba arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Bugün Gaziantep mutfağının çok lezzetli bir yemeğinin tarifini paylaşacağım sizlere. Kuru patlıcan ve biber dolması tarifi. Önce malzemelerimizi sıralayalım. Kuru biber ve patlıcanlarımı şöyle ben on dakika sıcak suda haşladım. Onlar hazır. Sonra kuru malzemelerime göre bir çay bardağı kırık pirinç, bir çay bardağı bulguru yıkayıp kabıma aldım. Burada ince ince doğranmış maydanozum var. İnce ince doğradığım kuru soğanım var. Kıymam var. Bir çorba kaşığı salçam var. iki çorba kaşığı kadar nar ekşim var. Sıvı yağım var. Baharatlarım var. Bir de ben aralarına böyle pişirirken koymak için şöyle etlerden aldım. Bunları da pişirirken aralarına yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yapılışına başlıyorum. Ee, burada işte bulgurumla pirincim var. Şimdi üstüne kuru soğanımı ekliyorum. Maydanoz, kıyma, bir çorba kaşığı salça ekliyorum. Biber salçası varsa bir çorba kaşığı da biber salçası ekleyin. Baharatlarımı ekliyorum. Ben pul biber, tuz, kimyon ve kuru nane kullandım. Ve çok yakışan olmazsa olmazı nar ekşisi. Çok güzel lezzet veriyor kuru dolmada. Ve sıvı yağ ekliyorum. Yarım çay bardağının yarısı kadar sıvı yağ ekledim. Biraz da pişirirken ekleyeceğim. Şimdi yoğurmaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, tüm malzememi karıştırdım ve elimle iyice yoğurdum. Şimdi e, dolmalarımı dolduracağım. Kurularımı. İyice doldurmayın. Biraz e, piştiği zaman da şişeceği için şöyle şu kadar, şöyle tam doldurmadan şöyle Bakın, iyice doldurmuyorum. Şöyle biraz mesafe koydum. Aralarına da şu etlerimden koyacağım. Bunlar e, pöç diye satılıyor. Aralarına da bunlardan yerleştiriyorum. Normalde e, aralarına et koymadığım zaman ben iç harcımı pişiriyordum. Şimdi etlerimin de hani pişeceği için, etlerim geç pişeceği için o yüzden malzememi pişirmedim. Evet arkadaşlar, ben bütün kurularımı doldurdum. Böyle tencereme yerleştirdim. Aralarına da etlerimi koydum. Şimdi e, sıvı yağda salçamı e, ocakta kavurdum. İçine de sıcak su döktüm. Salçamı açtırdım. Üstüne bu salçalı sosu gezdiriyorum. Şimdi üstüne şöyle pişirme taşım var. Onu yerleştiriyorum. Ve kettle'da kaynattığım sıcak sudan dökeceğim. Taşımın üstünü geçene kadar. Üstüne pişirme taşımı koydum. Ee, taşımın üstünü geçecek kadar sıcak su ekledim. Şimdi tuz ekiyorum. Tekrar üstüne. Kapağını kapatıp kısık ateşte yaklaşık bir saat kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, tenceremi ocağa alıyorum. Kaynamaya başlayana kadar orta ateşte ayarladım e, ocağımı. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşe alıp bir saat kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, e, dolmam kısık ateşte kaynamaya başladı. Kısık ateşte pişiriyorum.